Çin'de bir yavşak yarasa yedi. Yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Canlı balık yedin, ahtapotu yedin. Ulan yarasa yenir mi? Borç varken evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet. Ulan Çin'deki yavşak. Arkadaşlar, Ece Erken hariç herkese gömçürdüğümüz kanalımıza hoş geldiniz.
Ece Erken çünkü dava açıyor arkadaşlar.
Bu kadar davanın nedeni ne? Manitası yoksa avukat mı?
Dava, davaları beleşe getiriyor. <laughs> Evet.
Bugün var ya efsane konular var. Neler var kanki bugün?
Koronavirüs var. Zaten gündemi sürekli <laughs> tam bir mesele.
Acayip tutuyor böyle. Tutuyor, bırakmıyor. Bırak da içimize kadar girdi.
Tutuyor, bırakmıyor. İşte bazı ülkelerin bu virüsle korunmak için uyguladığı tedbirler var. Biz dikkatimizi çeken birkaç tane ülkeye değinelim istiyorum.
Tayland kralından tepki çeken korona önlemi yirmi kadınla otelde karantinaya girmiş.
Oha, karantina. <laughs> Kardeş, bunun karantinaya girdiğinden emin miyiz? Ya bu başka bir şeye girmiş olmasın hani. yirmi kadın, yanlış hatırlamıyorsam iki tane hizmetçi var.
İki tane hizmetçi varmış. Aslında bir dört yüz kişiyle falan gitmişler.
Karantina.
Yarısını koronavirüs tedbirinden dolayı geri göndermişler. Kalan bu yani. Bildiğimiz bu yirmi kişi.
Ya bir de benim duyduğum bir şey var. Bir tane aktivisti e, İsviçre'ye sürüyorlar, tamam mı? Bu da kovuyorlar lan, koverim seni. Adamı Kemal Sunal'ın filmindeki gibi gönderiyorlar. İşte <laughs> neyse adam <laughs> adam bu fırsat e, tüm Avrupa'yı dolanıyor. <laughs> Diyor ki çünkü Tayland'da kalsa yurt dışına zaten çıkamayacak. Lan bir çıkmış madem her yeri geziyor. Gezdiği gibi de kalmıyor. Sosyal medyada baba paso tweet atıyor şeye, bu krala.
Krala yanlış bir şey söylediğinde tweet atsan dahil, eğer o ülkede yaşıyorsan on beş yıla kadar hapis var.
Yani böyle bir şeydeyken kardeşim bir nokta iki milyon tane tweet atılmış kral aleyhine. Bu da hep o kovdukları aktivistin başının altından çıkıyor. Yani kovmakla iyi mi yaptılar, kötü mü ettiler onu bilmiyorum.
Otelde kalıyormuş yirmi kadınla beraber. Yalnız Tayland'da değil ha, Almanya'da.
Nerede? <laughs>
<laughs> Düşünsene aşağıdan arıyorlar bunu. Kralım e, Tayland çok kötü durumda, şu kadar vaka var, ölü var falan filan. Hiç umrunda değil abi. Ben sipariş verir direkt. Abi bir zenci olsun, bir tane melez, bir tane sarışın. <laughs> Gerisini <laughs> gitsin. Abi virüs her yerde olabilir ya. Kolonya çok etkili biliyorsun. Her yere süreceksin kanka bunu. Her yerden çıkar bu virüs. Kanka ne kullanıyorsan var ya, ne kullanıyorsan dökeceksin. Eline neyi sürdüysen abi. Çakmak var mı?
Var.
Çakmak versene.
Brezilya var. Brezilya'da ne olmuş? Sokağa çıkma yasağı gelmiş. Allah Allah dedim. Herkesten önce davranmış. Helal olsun falan dedim. Meğersem konu o değilmiş.
Ya Brezilya zaten hani Hızlı ve Öfkeli filminden falan izleriz hep. Gerçekten herhalde filmde anlatılanlar gibi. Ben filmde biraz abarttıklarını sanıyordum. Çete ülkesi.
Mafya resmen e, el koymuş. Görevini yerine getiremiyorsun. Bari sokağa çıkma yasağını ben getireyim demiş.
<laughs> Bir şekilde doğru yolu bulmuşlar. Gerisi önemli değil. Virüs günlerinde böyle duyarlı insanların çoğalması ümidiyle. <laughs>
Bir de şey olmuş Brezilya'da. Toplu firar.
Oha.
Hapishaneden kaçmışlar.
Onu nasıl beceriyorlar kardeş? Virüs duvarları falan mı yıkıyor yani? Ne? Olay ne?
Kardeş burada bir yaptırımlar getirmişler cezaevleriyle ilgili. Adamlar dayanamamış o yaptırımlara. Direkt firar abi. bin beş yüz kişi kaçmış.
Lan bari bulaşmadan kalsalardı, gittikleri yerde ölecekler.
İşte işte o sıkıntı. Devlet acaba şu an ne yapıyor onu bilmiyorum.
Ben olsam ne yaparım biliyor musun reis? Hiçbirine dokunmam. Çoğu zaten çete bunlar. Gitsin, ne yapacak bu çete adam? Çete ailesinin yanına gidecek. Çetelerin yanına gidecek. Nerede saklanacak? Normal insanların değil.
Aynen.
Virüsü kaptı mı baba? Yanlarına gitti mi? Ondan sonra hop <laughs> hepsi kökten.
<laughs> Hiç.
Şey gibi düşün ya, bu ha- hamam böceklerini zehirlemek için yola ilaç dökerler, zehir dökerler.
Aynen.
O alır götürür yuvaza darmadağın eder falan. Aynı mantık baba.
Brezilya'yı komple temizlerler.
He, bitti tamam.
Mantıklı olan bu.
Brezilya hadi iyisin lan.
Başkan bizi duyuyorsan kesinlikle dinle.
Çöz.
Mantıklı bir hareket.
Çözümü bulduk kardeşim. Hadi sen temizle, geçelim bunu.
Sırada Hindistan'dan bir video var. Öncelikle onu izleyelim.
Vay yavrum vay. Adam kimliği gösteremedi.
Ne yapıyorlar abi burada ya?
Alın çırpıyorsunuz mübarek ya. Oğlum çıkart sık lan, bu nedir lan?
Ne diyorsun bu videoya?
Kardeş vallahi geçmişte falakaya yatmışlığım var yani, o sopanın tadını bilirim. Bu daha başka bir şey yani. Hani boruyla adamları ilişkiye geçirmişler yani.
Şey mi acaba? Sokağa çıkma yasağı geldi. Millet uyumuyor. Tek çare sopayla insanları dövmek.
Olabilir ya, kaçmışken çil yavrusu gibi. Ya bunlar tabi bizim köydeki çiftçi akrabalarımızdan bilirim. Hani koyunları, inekleri, böyle davarları kaçırdı mı kardeşim? <laughs> Tamam mı? Ya baktılar ekin tarlasına giriyor. Hemen sopayla biz önlerden falan koşardık böyle vura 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 onu oradan çıkartırdık yani. Ama bu eski bir yöntem.
Abi halı döver gibi dövüyorlar adamları ya.
Demek ki Hindistan'ı ben teknolojide falan çok ileri zannederdim böyle de demek ki değilmiş yani hani.
Ben sıkıntıyı sana söyleyeyim. Öyle bir şey oldu ki sokağa çıkma yasağını tedbir almadan yaptılar. Hindistan merkezde yüz milyon kişi göçmen olarak çalışıyormuş. Sokağa çıkma yasağı gelince hepsini bir saldılar baba. Ne uçak yetişti, ne otobüs yetişti. <laughs> Herkes köylerine dağıldı. Virüslü olan olmayan her tarafa yaydılar abi. Yarın da patlar.
Şu vaka sayısını merak ettim hakikaten. Kardeş kaç yazıyor burada?
bin yedi yüz elli vaka var, elli üç ölü var. Amerika'ya geçer.
Ha, burada öyle bir şey yok. Sana burada hiç katılmıyorum Savaş.
Neden?
Vallahi hiç katılmıyorum. Burada vaka falan patlamaz. Test yapman lazım ama bunlar test uygulamıyor ve vaka sayısı çok düşük çıkıyor.
Ondan dolayı doğru. Bizim ülkemize gelelim. Bizim ülkemizde bayağı bir koronavirüs hakkında iyi önlemler aldı.
Çok.
Çok önlemler. Of, fena önlemler var. Bak ben sana söyleyeyim. Mesela Ordu'da bir olay oldu. Ordu Belediyesi koronavirüse karşı dezenfekte tüneli yaptı.
Maşallah. Bu buharlı değil mi?
Buharlı. Adamlar yapmış abi. Patent falan alacaklarmış. Ne diyorsun?
Vallahi çok iyi niyetliler.
Nasıl ama?
Ordu Belediyesi'ne hakikaten insanlar düşündükleri için teşekkür ediyorum. Müteşekkiriz. Duyarlı insanlara gerçekten ihtiyacımız var.
Adamlar çalışıyor abi. Belediye çalışıyor. Zehir zehir kafa zehir.
Ama
Bu belediye başkanı acaba daha önce ne meslek yapıyormuş ya?
niyet satıyor herhalde. Niyet mi açıyor bilmiyorum. Bunlar çok güzel. Hani iyi niyet diyorum. Neden iyi niyet diyorum? Hani kendi kafamdan uydurmuyorum. Biliyorsun bir bilim kurulu oluşturuldu. Bir tane üye bunun sağlıktan ziyade ölüme yol açacağını söyledi. Buharlı dezenfekte uyguluyorlar bunda, tamam mı? Fısfısların haricinde içindeki sistem buharla birlikte sana dezenfekteyi veriyor. Önden ben girdim kardeşim. Bende şey var. Koronavirüs var, tamam mı? Bana sıktılar filan, ben oradan çıktım gittim. Buharla temizledikleri için bendeki mikroplar o buharlara takılıyor kardeşim. Bu cihazlara giriyor, tamam mı? Oradan çıkmıyor o mikrop. Sonra sen peşimden giriyorsun yavrum.
Ama virüsü değilim.
Evet, virüslü değilsin. Gayet temiz bir arkadaş. Çok temizdir.
Vaka, vaka yok.
<laughs>
No vaka.
No kir. Ee, şimdi sen girdin oradan tünele. Orada ne yapıyorlar? Sana buharla birlikte <laughs> bir veriyorlar. Senin sadece dışına kalmıyor.
Gör.
Ağızdan burundan bir giriyor. Tüm bağırsaklar bilmem ne. Tüm iç organlarına kadar mikrop virüs en sıkı yerden yapıştırıyor. Ama ben Ordu Belediyesi'ne kızmıyorum kardeşim. Çünkü Ordu iyi niyet yani. Bu iyi niyette e, bizim yöremiz insanlarında olan bir şey.
Kanka efsane bir konu daha var. Bir tane fizyoloji uzmanı Oytun Erbaş. Koronavirüs Türklere dedi gelmez. Neden dolayıymış? Genlerden dolayı. Türk geni bu virüsü kabul etmiyormuş.
Bu da şehir efsanelerine döndü. Hani her boku bu Amerika'nın bir oyunu. Her şey Amerika'nın bir oyunu. Bu işin arkasında Amerika var gibi bir efsaneye döndü. Yok bizim karaciğerlerimizde olan proteinlerden besleniyormuş bu virüs. Ama bizde de o proteinler olmadığı için, biz domuz yemediğimiz için biz etkilenmeyiz. Bir şey bir şey olmaz. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Vaka giriyor. Ne oldu yani?
İlk başta vaka olmadan önce konuşmuştur inşallah. Yoksa gerçekten gerizekalı.
Ya şimdi şeylere de çok ayar oluyorum. Adam iktisat dalında doktora yapıp prof unvanı alıyor. İşte profesör doktor diyor. Sonra gidiyor tıp konusunda insanlara bilgilendirme yapanlar falan da var.
Aynen.
Onlardan değildir herhalde. Bu şey fizyoloji uzmanı ama ya bunu biyologdan dinlemek lazım.
Herkes, ülkenin yarısı teori uzmanı oldu kardeş. Teori diyeceksin kısaca bunlara. Herkes bir teori atıyor, anladın mı ortaya?
Hepsi sallıyor. Şey, fanatik gazetesi gibi. Galatasaray işte şuna gitti, merkezi sayıyor. Ondan sonra biri geliyor. Biz bildik canım filan. Sık baba sık. İşte sonunda biz demiştik filan. Bizim dediklerimizi yapsaydınız bu virüse yakalanmazdınız.
Abi ya tutarsa? Olay orada.
Vallahi helal olsun tutturuyorlarsa. Büyük ikramiye çekiliyor. İnşallah yakın zamanda çekilir de biter şu olay. Bir tane mikrobiyolog var. Diyor ki tabi bu olaylar başlamadan önce cümleyi kurabilmemiz için diyor, Türk genleriyle diyor bu virüsü deneysel ortamda çalışmamız gerekiyor diyor. Tespitlerini yapmamız gerekiyor. Bunu yapmadan diyor böyle bir cümle kurmak çok yanlış diyor. Aksine diyor, hani iyi bir şeyden aksine diyor, milleti rahatlattıklarını sanıyorlar ama milleti önlem almamaya itiyor. Ben Türk'üm, ne olsa bana bir şey olmaz. Ya zaten biz kardeşim ben Türk'üm bana bir şey olmaz mantığındayız. Bir de bunu bilimsel olarak bazı insanlar bize destekleyerek sunarsa biz Nirvana'ya ulaşırız. Hiçbir şey sallamayız.
Bir de zaten bu adamın dediği doğruysa diyelim, biz Türk değiliz.
Saç kavurma paket buraya mı?
Burası burası. Kimse görmedi değil mi?
Yok.
Tamam gel gel gel. Gel gel beni takip et. Kimse yok.
Çok iyi. Savaş sandalyeyi getir.
Tamam. Hadi hadi çabuk ol.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve adamın dibine geldik. Adamın dibi.
Adamın dibi dibi.
Bunu şöyle sunmak istiyorum.
Nasıl sunalım kardeşim? Ama sade sunma. Bunu gerçekten hak ettiği gibi sun.
O bir adamın dibi. O bir koca yürekli insan.
O bir yardımsever.
Halk kahramanı.
Sanatçı. O bir insan.
O bir, iki, üç Haluk Levent.
Haluk Levent.
İşte adam ya, vallahi adam.
Adamın dibi, alkışlıyoruz. Haluk Levent'in üstüne çok geliyorlar. Hakikaten çok geliyorlar. Yok gösteriş yapıyor. Yok bilmem ne yapıyor. Yok işte gösteriş için yardım ediyor. Bunun gibi bir sürü adamın işte moralini bozan tweetler atıyorlar. Sosyal medyada linç etmeye çalışıyorlar. Tamam, toplumun çoğu seviyor ama bir kısmı da bu şekilde adamın hevesini kırmaya çalışıyor. Varsayalım ki adam hakikaten gösteriş için yapıyor. Ne olmuş abi?
Ne olmuş yani? Gösteriş için birine yardım etti. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş?
Abi bir de linç kampanyası başlatıyorlar ya bunlara bu yüzden. Abi ne gerek var? Senin dediğin gibi ne olmuş? Adamın bir hatasını yakalasan ne olacak? Adamın yaptığını görüyor zaten.
Adam sonuç olarak peygamber değil abi. Hatası olacak. Ama ben gördüğüm sosyal medyada abi diyor ki bak bir de çok mütevazi biri. Benden çok daha fazla yardım yapan kuruluşlar var diyor, vakıflar var diyor. Biz onların diyor anca diyor onda birini falan yapıyoruz diyor ama e, gönüllerde taht kuruyor. Niye? Hiçbir sanatçının yapmadığını ya da yapamadığını Haluk Levent yapıyor. Ahbap diye bir dernek kurmuş. Onun da başkanlığını yapıyor. Elinden gelen herkese yardım etmeye çalışıyor. Adam bilerek gitti saçma sapan reklamlarda oynadı. Sırf yardım aldığı için.
Evet.
Bunu hangi sanatçı yapar abi?
En son zaten Ahbap çatısı altında başlattığı kampanyadan kardeş beş bin kişiye yardım toplayacaklarmış. Öyle bir yardım kampanyası oldu ki on bin kişiyi geçti. Kim yapmış bunu? Hangi sanatçı yapmış? Bana söyleyin yani.
Abi keşke herkes böyle gösteriş olsun diye böyle bir dernek kursa da paraları direkt böyle ihtiyaç sahiplerine ulaştırsa, hastalara koşsa, T T. Ya ben takip ederim, gösteriş için alkışlarım, tek yardım etsin de. Ama ben Haluk Levent'in hani e, samimi olduğuna inanıyorum kardeş. Yani müziğini seversin sevmezsin, işte kişiliğini seversin sevmezsin, hiçbir şey diyemem ama bu adamın bu yaptığı olayı takdir etmek zorundasın.
Herkese örnek oluyor. Sanatçılar da örnek oluyor. Örnek bir adam. Bir ara şeydi zaten bu linç kampanyasından dolayı gururuna yediremedi. Gitti bir istifa etti. Tekrar geldi. Ee, Haluk abi yapma böyle şeyler. Biz seni savunuyoruz.
Bak siyasete girmeni istemiyoruz ama buradan da ayrılmanı asla istemiyoruz.
Tabii ki.
Ahbap'ın başında dur. Bak hmm. Ha bizi de belki bize de bir şarkı yaparsın değil mi? Neyse tamam.
<laughs> Konserine bilet olabilir ama.
Evet, virüsler geçsin de abi en önden böyle.
Evet. Ama şey konseri çok efsane oluyor. Konserine gittiğin zaman kardeş yanına geliyor, yanında söylüyor şarkıyı. Her tarafta dolanıyor kardeş.
İnşallah bana söyletmez. <laughs> Reis benim sesim kötü.
<laughs> Yok söylemiyor, sadece dolanıyor.
Ya lan tamam o hayır.
Dokunuyor şöyle.
Böyle mikrofonu falan tutar ne yapacağımı bilmem falan.
Kardeşim hoş geldin diyor. <laughs>
Arkadaşlar bir gömçürme videosunda sonuna geldik. Evet Savaşçı. Tamam bitti.